<laughs>
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Suya gidiyoruz.
Suya derken?
Sularımız bitti. Çavuşbaşı'nda bizim doğal bir tane çeşme var. Kaynak suyu. Oraya gideceğiz, dolduracağız. Şişelerimiz az ama damacana.
Bize yeter canım, iki kişiyiz.
Totalde 20, 40, 55 litrelik su getireceğiz.
Bu arada eriğimizi de aldık. Şimdi diyeceksiniz nereye gidiyorsunuz böyle erik merik aldınız. Yani şişeler görüyorsunuz iki damacana falan olduğu için zaten göstereceğim de çok yavaş aktığı için bir ortalama yarım saat 40 dakika falan sürüyor. O yüzden biz de şişeler dolarken erik yiyeceğiz, değil mi?
Allah Allah, eriği de severim.
Aynen. Babam getirmiş zaten, güzel erikmiş bu arada.
Evet, bahçe eriği.
Aynen. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Evet. Su aldığımız yer tabii ki zifiri karanlık. Çeşmemiz burada, görüyorsunuz. Şimdi, ay burada köpekler var.
Ha?
Köpekler var.
Nerede?
Gittiler oraya.
Köpekler bir şey yapmaz ya. Emin misin köpek olduğuna?
Evet, iki tane geçti. Şimdi bakın suyumuz iki parmak gibi bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Flaşını niye açmıyorsun?
Şimdi su dolduracağız.
Evet arkadaşlar. Burası Çavuşbaşı'nda bir yer. Biri böyle hayrına bir su yaptırmış. Bu yukarıdan dağlardan gelen suyu getirmiş buraya. İnsanlar da buradaki sulardan alıyor evine içmek için. Biz buranın suyunu seviyoruz. Gayet tadı güzel, içimi yumuşak. Bayağı bir iyi su yani. Bize hemen hemen bir ay falan gidiyor herhalde ya bu kadar su, değil mi? Yani 20-25 gün bir ay civarında gidiyor.
Yani. Aynen.
Başka araba mı geldi diyecektim de yok, gelmemiş.
Yani burası aslında çok yoğun oluyor ama biz tabii ki akşam geç saatlerde geliyoruz ki o kadar beklemeyelim diye.
Yani.
Çünkü gündüzleri çok aşırı derecede yoğun oluyor. Yani bir de bu bölgenin insanı da burayı bildiği için hep buraya geliyor. Hatta babamlar falan da buradan getiriyorlar zaten su. Diyeceğimi unuttum. <laughs> Ha,
Yani zaten bu tarz yerlere arkadaşlar ya gece geleceksiniz ya da sabah böyle gün doğumu saatlerinde geleceksiniz ki güneş açınca.
aynen. Biz geceleri geliyoruz. Hiç kimse olmuyor Allah'tan.
Yani akşam 10, 11, 12 gibi.
Ama mesela ben babamlarla geldiğim zamanlarda çok denk gelmiştim. Çok beklediğimiz olmuştur yani buralarda.
Hatırlıyor musun? Bir keresinde yine pazar günü mü neydi, adam bir getirmiş 30-40 tane bidon.
Evet ya.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Yani tamam hani
Ya tamam su alsın.
alabilirsin.
Alsın da arkasındaki insan da bir düşünsün yani.
Ya herkes alsın.
Sonuçta 30-40 tane bidon getiriyorsun orada saatlerce millet seni beklemek zorunda değil ki kardeşim.
Sonuç ve bu suyun bir de çoğalmış hali. Yani bu bu kadar da çok akmıyordu önceden.
Evet.
Daha yani bunun yarısı kadar, serçe parmağınız kadar düşünün. O kadar akıyordu. Ve düşünsenize, aa bak biri geldi. Ayağımızı sürterek geldik sanırım. <laughs> Yani gerçekten o kadar geldik geldik hiç kimse gelmedi.
Yani.
Bugün demek ki kanalın şansına ya da yeni gelen takipçilerimizin şansına sanırım. <laughs> Başka birileri de su almaya geldi.
Bir de buranın önceden bu üstü falan kapalı değildi. Normal açıktaydı burası. Şimdi adamlar üstüne böyle bir şey yapmış.
Evet. Onu da şöyle hani kışın da gelindiği için tabii buraya su almak için hani sonuçta yağmur oluyor, bir şey oluyor. İnsanlar hani yağmur altında en azından beklemesinler diye. Çünkü bir damacana yaklaşık 5 dakikada mı doluyordu?
Yani önceden 5,5 dakikada bir damacana doluyordu ama şimdi daha hızlı dolar bence. Su biraz artmış çünkü.
Aynen. Yani bir de düşünsenize kalabalık ailelerini yani 5 damacana falan getirdiğini düşünün. Yağmurda falan gerçekten zor olabiliyor. O yüzden burayı da böyle hayrına bir amcamız yaptırmış. Çok da güzel yaptırmış ya. Ellerine sağlık.
Yani Allah razı olsun.
Aynen, Allah razı olsun. İşte o boru falan taktılar. Normalde o boru bile yoktu yani. Bu şekilde. Şimdi biraz dolduralım. Ondan sonra tekrardan. Yani gördüğünüz gibi çevrede bu şekilde. Yani deresi var. Tabii şu an karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. Şuraları aslında size göstermeyi çok isterdim ama ormanlık. Çok o kadar güzel ağaçlar var ki.
Yani. Olmazsa bir günde bir gündüz geliriz. Böyle gündüz saatlerinde. Öğle saatlere belki daha müsait olabilir. O zaman gelir öyle gösteririz bize.
Aynen. Şimdi biz bunları dolduralım. Ondan sonra tekrardan size göstereceğiz. Evet, biz su işlemini bitirdik. Bir damacana 4,5 dakikada doldu. Ay, ışıktan da gözükmedi. Yani 4,5 dakikada doldu. Zaten bizim 2 damacanamız, 3 tane de 5'lik şaşağımız vardı biliyorsunuz. Böyle doldurduk hepsini. Eşim sağ olsun arabaya taşıdı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sularımızı doldurduk. Şimdi yavaş yavaş evimize gideceğiz Allah izin verirse.
Aynen, bugünlük bu kadardı.
Yani böyle bir su çekme videosu çekelim dedik. Bizi su doldurma videosu pardon.
Su çekme videosu değil, su <laughs> doldurma videosu. Yani bu şekilde günlük hayatımızdan da bir şeyler gösterelim dedik.
Yani doldurduk. Şimdi de evimize gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Bismillah.